A Milli Futbol Takımı yarın iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubundaki rakibi İspanya ile Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Konya Valiliği sosyal medya hesabından taraftarların tribünlerde coşkuyu doyasıya yaşamaları için dikkat edilmesi gereken hususlara ilişkin uyarılar yaptı. Maç günü yoğunluğun yaşanmasından ötürü aksaklıklara meydan vermemek için şunlar kaydedildi. Yoğunluk yaşanmaması için taraftarlarımızın erken saatte stadyuma gelmeleri tavsiye edilmektedir. Güvenlik talimatlarına uymayan kişiler hakkında yasal işlem yapılacak olup güvenlik ve yasaklı madde ihlalleri A milli takımımıza disiplin cezaları olarak yansıyabilir. Stadyum görevlilerinin ve günlük personelinin tüm talimatlarına uyunuz. Fair play ruhuna uygun davranınız ve provokatif hareketlerden kaçınınız. Maç günü stadyum çevresinde yoğunluk ve yol kapanmaları olacağından seyircilerin özel araç yerine toplu taşıma kullanmaları önemli rica olunur. Stadyuma yalnızca Passolig kartına yüklenmiş bileti olan seyirciler girebilecektir. Merdiven boşluklarının kapatılmasına kesinlikle izin verilmeyeceği vurgulanan açıklamada milli marşlar, Türk Milli Marşı, İstiklal Marşımız tüm taraftarlarımızın tarafından hep bir ağızdan gür bir şekilde söylenmelidir. İspanya Milli Marşı çalınırken azami saygı gösterilerek ayakta ve sessizlik içinde dinlenmelidir uyarısında bulunuldu. Yasaklı maddeler başlığında ise kesici ve delici aletler, ruhsatlı olsa dahi ateşli silahlar, yanıcı, patlayıcı ve piroteknik maddeler, ses çıkarıcı cihazlar, siyasi içerikli pankart, flama ve görseller, ırk, dil, din, etnik köken, cinsiyet veya mezhep farklılığına dayalı hakaret içeren pankartlar stada alınmayacaktır ifadelerine yer verildi.